Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Electus. Bugün sizlerle beraber Opside'ın testnetine katılacağız. Opside'ı birçok kişi duydu aslında bizim çevremizdeki. Sebebi ise şu. Opside'ın Discord kanalına erken katılıp burada görmüş olduğunuz e, erken kullanıcı rolünü alan arkadaşlar altı dolarlık bir airdrop aldı. Bakın daha ortada hiçbir şey yok. Böyle bir airdrop yaptı kendileri. Şu anda yine Gleam üzerinden bir etkinlik yapıyorlar. Bakın referans kodlu değil bu. Giriyorsunuz, Twitter'ı takip ediyorsunuz. Art, e, makaleleri okuyorsunuz. Discord'da geziniyorsunuz. Twitter'ı beğeniyorsunuz. Ardından Bitcoin e, cüzdanınızı ben Binance'ten alıp buraya koydum. iki yüz elli, e, iki bin beş yüz dolarlık ödül havuzundan yararlanma ihtimaliniz var. Bu da on dolarlık bir ödül yapıyor. Önemli olan burada Opside'dan rol almak, testnet'ten faydalanmak. Testnet de aslında çok basit. E, Opside'ın ana sayfasına giriyorsunuz. Aşağıda linkini bırakacağım. Görmüş olduğunuz product kısmından staking bölümüne basıyorsunuz. Staking bölümüne bastığınızda açılan ekranda stake işlemi yapıyorsunuz. Şurada hatta şuraya da disconnect diyelim. Connect wallet dediğimiz zaman şu an MetaMask'la bağlanıyor. Sadece MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Onun ardından faucet'e tıklıyoruz. Her seferinde yeni sekmeyi kendisi açıyor. Yani oradaki ilk sekmeyi kapatmıyor. Buraya cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Ve bunu yapıştırdığınız zaman cüzdanımıza iki I D elli U S D C ve elli U S D T geliyor. yirmi dört saatte bir kez alabiliyoruz. Şimdi cüzdanımı açayım. Şöyle sizlerin de görmesini sağlayayım. Şunu onayla diyeyim. Az önce yapmış olduğum işlemdi. Görmüş olduğunuz gibi U S D T burada gözüküyor. Ama sizde gözükmeyecek. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Buradaki adrese tıklıyorsunuz. Aslında birçok arkadaş biliyor ama. Şimdi yukarıdaki adres kısmını alıyorum. Kopyalıyorum. MetaMask'ta içeriye geliyorum. MetaMask'a tıkladım. İçeriye aktar diyeceğim. Tokenları içeri aktar diyorum. Ve özel token ekle deyip U S D C'leri içeri aktarıyorum. Böylece işlem tamamlanıyor. U S D C'de eklemiş olduk. Bunun ardından tekrardan Opside'a gelelim. Opside'da bu claim işlemini yaptıktan sonra stake yapacağız. Yani günlük bir kez stake yapabiliyorsunuz. Nedeni de şu. İlk başta iki I D E veriyor sizlere. Bu I D E'yi ilk başta delegate ettiğinizde bir bir bunu delegate edebiliyorsunuz. Buraya delegate ettiğinizde komisyon ödediğiniz için fee için ilk gün bir tane, e, tokenla delegate işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Your account kısmından yine kendi, e, delegatör olma niyetinizi buradan beyan edebiliyorsunuz. Normalde validatörlere stake ettiğimiz miktarı görmemiz ve ödüllerimizi claim etmemiz gerekiyor. Ama şu an burada gözükmüyor bende. O geldiği zaman ben yine claim edeceğim. Onu da mutlaka atlamamanızı öneriyorum. Yine ana sayfaya geldim. Product kısmında bridge kısmına tıklıyorum. Bridge kısmı yeni. Zaten ilk aşamaları daha faucet'in. Ee, burada yapacak olduğunuz işlem şu. U S D T seçerseniz U S D T'den U S D T'ye transfer yapabiliyorsunuz. Yani U S D T'den U S D C'ye yapamıyorsunuz şu an. Ee, confirm diyorum. İşlemi onaylıyorum.
beş ile on dakika arasında sürüyor diyor ama emin olun işlem bu kadar sürmüyor. E, ben birkaç kez işlemi, işlemi görmüş olduğunuz gibi tekrarladım. Bu işlem de bitti. E, bu sırada bu yapmış olduğumuz işlemlerle ilgili, e, şey bildirebiliyorduk. E, normalde, e, proof atabiliyorduk. Yani bir kanıt. Ben bunu kullandım. Rol istiyorumla ilgili. Ama Opside bunu kapattı. E, size de şunu önerebilirim. E, burada, e, bir işlem onaylandığı zaman bu işlemin şuradaki T X'ini, bakın transaction hash'ini kopyalayıp kime atacaksınız? Discord'da açılan gruba atacaksınız. E, ama şu anda atamıyoruz. Ve mutlaka Discord'da Halil bunu paylaşmıştı. E, işlem yaparken fotoğrafını alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Burada görmüş olduğunuz kısma mesela bu sefer U S D C diyeyim. E, U S D C'yi on, on beş tanesini e, E-, E-, Ethereum'a değil, e, Sepoli'ye değil kutuma geçireceğim. Mesela kutuma geçiremiyormuşum. Ben de bilmiyordum ama tamam, kutumdan I D E'den V I D'ye geçirelim. Buradan sıfır nokta iki diyelim. Continue diyelim. Olabildiğince farklı şeyleri kullanmak istediğim için aslında buraya geldik. Burada da farklı bir ağ kullanmamızı öneriyor bize. Şimdi bu ağı kullanıyorum. İşlemi MetaMask onayını vereceğim işlemin. Ve işlem gerçekleşmiş oldu. I D E. Bu gibi farklı şeyleri kullanırken de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi şurasının kapanmasını bekleyeceğim. Aynı zamanda ekran görüntüsü alacağım. Ama burası kapanmadan ekran görüntüsü alamam. Yani burada şöyle, e, C, C T R L yanlış bilmiyorsam veya Windows Shift S ile bende ekran görüntüsü alınıyor. Bunun ekran görüntüsünü böyle aldım. İşlem tamamlandı. Hatta şöyle de alabilirim. Birkaç tane ekran görüntüsünü alıp bunları kaydederek, e, ekibe atabilirsiniz. Ekran alıntısı aşağıda görmüş olduğunuz gibi. Bunu da Discord kanalında normalde burada Early'nin altında bir rol var. Buraya atıyorsunuz. Ben ikisinin de linkini bırakacağım sizlere. Açıldığı zaman da mutlaka takip edersiniz. E, ben gayet ileride verimli olacağını düşünüyorum. E, testnet kolay bir testnet. Umarım herkes için kazançlı, gelecekte de, e, ümit vaat eden bir noktaya gelir. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek